Arkadaşlar Eymen Kocabıyık kanalıma hoş geldiniz. Bugün Goal Battle oynuyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun, çok basit bir oyun, e, harika bir oyun. Kolayca öğrenebiliyorsunuz bu oyunda. Size tavsiye ederim. E, eğer e, arkadaş edinmek istiyorsanız e, ismim şurada. Adım Eymen K altmış yedi ama bazı, ama bir tane arkadaşım da nedense ben çıkamadım. Yani doğru yazmaya çalışın. Ee, şimdi arkadaşlar e, bir tane etkinlik var. Ee, burada bakın görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar birinci olana PlayStation beş, ikinci olana iPad on bir, üçüncü ve onuncu arası olanlara Amazon kart yüz T L geliyormuş. İkinci bir Türk var. Şu anda. Çok az Türk var. Girmek isteyenler girmeye çalışabilir.
Ailesi helikopterle kaçtılar. Peşlerinden gittik ama yakalayamadık.
Arkadaşlar yanlışlıkla iptal ete bastım. Kusura bakmayın. Etkinliğe gireceğim. Ben hiç etkinliğe girmem çünkü.
Şehirden çıktılar, uzaklaştılar. Nereye gittiklerini
Gir artık etkinliğe. Sinirimi bozma benim. Tamam arkadaşlar.
Fikir ama nereden?
Ama bu ne amına? Tövbe estağfurullah. Başlamayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar başlamak isteyenler gelip buradan başlayabilirler. yüz, yüz elmas istiyorlar yani. üç, üç maç kaybetmemiştim hiç. Kaybettim. Beraber kaldım yani. Beraber kalmasaydım harikaydı. Arkadaşlar ben bu arada ligde şampiyon oluyorum hep. Bu adam mı şampiyon ama ne şampiyonu bilmem. Sanırım ikincilik şampiyonu. Arkadaşlar çok basit bir oyun bu. yedi maçtır yenilmiyor o adam. Şöyle kaymayı denedik. Arkadaşlar hamleye basılı tutarsanız uzun yerlere şey yapabiliyorsunuz.
Oğlum hadi de. Biz dağıtırız, annem toplar, merak etme. Hazır mısın?
Kaleci. Muslera mısın? Ama kale boş. Kaleci.
Savaş alanı gibi resmen.
Defne sesini kısar mısın?
Daha çok dağıtalım, daha çok.
Şimdi arkadaşlar benim taktiğim.
Allah şu yaptıklarımıza baksana bir.
Hadi lan. Çarptılar.
Sen konuşma, birlikte yaptık. Anca beraber kanca beraber.
Bak şimdi annem gelince ne yapacağız biliyor musun? Evden kaçacağız. Hazır mısın?
Gel bakayım yat aşağı. Basılı tutarsanız eğer şey oluyor.
Sabah köründe kalkıp böyle bir şey yapmamız çok güzel oldu.
Hocam tut onu. Kaleci adamsın. Panter kaleci ama gol yedik.
Bu güzel bir şeye benziyor. Şunun bir tadına bakayım.
Defne birazcık sesini kısar mısın demiştim Allah'tan. Şimdi geldik vurduk. Gol atamadık.
Elif ne oldu aşkım, nereye gidiyorsun?
Şunu alır mıyız? Aldım mı? Aldım valla. Şimdi geliyorum. Vurdum, bir daha vurdum ve gol. Biz bu maçı çeviririz hoca.
Güzel. Şimdi eve
Biz bu maçı çeviririz. Hadi bakalım. Şimdi aldık, verdik, attık, gittik, verdik, bir daha verdik.
Rıfkı bak sana ne diyeceğim.
Vurduk.
Bir YouTube kanalı mı kursak acaba? Böyle evi nasıl dağıttığımızı video çekeriz oğlum. Süper olur.
Şimdi En-Nesyri, En-Nesyri gibi vurduk.
Sakin ol anne.
Şimdi şöyle,
Her şey kontrolüm altında.
şöyle geldik. Uf kaleci misin be?
Hallederiz. Anne ne yapıyorsun ya?
Şimdi geldik. Allahu Ekber.
Sakin ol. Asayiş.
Vurduk ve iki ikiye getirdik maçı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle alalım. İndirdim adı. Ben de indirdim. Şimdi şöyle verdik. Geçmedi. Hayır berabere kalmayalım gene. Hayır berabere kalmayalım. Hayır berabere kaldık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Berabere kaldık. İnanamıyorum.
Hadi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Şuraya bak ya, ne hale getirmiş her yeri. Sorarım ben şimdi ona.
İnanamıyoruz arkadaşlar. Berabere kaldım gene.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Ha, kaçamam mı?
Olsun arkadaşlar. Canı, canı sağ olsun.
Toplayacaksın evi, kaçma.
Sus diyor arkadaşlar. Sus diyor bakın. Şampiyonu sus diyor. Susturalım mı?
Ulan Efekan, ben sana sorarım.
Gel lan buraya şerefsiz. Al lan şunu. Al. Al. Şöyle ver. Vur oğlum.
Eğlenceli değil mi lan? Ben çok
Yes. Şu bir. Şöyle aldık şimdi hocam. Şimdi geldik. Verdik. Gidiyoruz şimdi En-Nesyri gibi. En-Nesyri Allah. Bir daha vurduk. Harika bir gol daha geldi. Ağlıyor arkadaşlar rakibimiz. Verdik. Bir daha verdik. Tekrar verdik. En-Nesyri gibi vurduk. Şimdi geldik. Allahu Ekber. Şimdi şöyle kaydık ama yetişemedik. Şimdi kaleci tut onu adamsın kaleci. İşte benim kaleci. Geldik vurduk. Oy! Sus lan. Sus.
Harika bir gol. Arkadaşlar bu arada siz de yükleyebilirsiniz. Adım Eymen K altmış yedi. Tekrar söyleyeyim. Harika bir oyun. Ee, yani çok çok çabucak alışabilirsiniz oyuna. Şimdi şöyle kaydık. Allahu Ekber. Kalecimiz Panter diyecektik. Gol yedik. Çok çok şov yapıyor ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Hop hop hop. Şöyle verdik. Allahu Ekber. Hayır. Wow. Kaydık. Verdik. Geldik. Vurduk. Hayır ya. Arkadaşlar gol yiyeceğiz ve gol yedik. Arkadaşlar son beş saniye dayanmamız lazım. Hocam. Evet kazandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk maçımızı kazandık. İkinci maçımız. Harika. Yükseldik. Ben kasarım arkadaşlar daha. Ben burada lider olamam. İmkansız. Arkadaşlar. Sanırım bu sefer şampiyonluğu e, vereceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü. Adamlar zehveri kasmış arkadaşlar. Arkadaşlar e, ismimi tekrar söyleyeyim. Adım Eymen K altmış yedi. Bir tane etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinlikte e, birinci olana iPhone, ikinci olana iPad, üçüncü olana Amazon kart veriyorlarmış arkadaşlar. Duyduğuma göre. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bin kupa olduk. V S'ler atabilir sizlerle. İsterseniz elli abone olduğumuzda canlı yayın açacağım. E, futbol da var arkadaşlar bende. E, futbolda şey yapacağım. Canlı yayın açabilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Mutlu kalın.